Sen okula limuzinle gel, sonra burada takıl. Çok saçma.
Ay ne dedin ya? Hiçbir şey anlamadım ben.
Bir an evvel işimizi halledelim çıkalım diyorum. Ortam çok bayık.
Hep bu kız getiriyordu sana ödevi. Şimdi niye getirmedi ki?
Tatlısı. Biraz stratejik olmak lazım değil mi? Yani insanlar kendine değer verildiğini hissederlerse daha çok çaba gösterirler. Okey?
Okey.
<laughs> Neredeler? Heh, işte oradalar. Ben kaçtım.
Aa, şu limuzinle gelen kız değil mi ya?
Hani?
Nerede?
Şu kasadaki ya.
Aa, o muydu? Sen söylemesen fark etmezdim. Ben neyse. Selam.
Selam Biricik.
Ödevleri alabilir miyim?
Tabii.
Ne haber?
İyiyim. Sen?
İyi, iyi ben de. Teşekkürler.
Şey değil.
Hadi gidelim. Bitti mi işimiz?
Bitti.
Ya kızlar bir beş dakika şunun yanına uğrasam kimmiş gerçekten çok merak ettim.
Ay sadece merak ettin yani.
Öf anladık ya, çok uyanıksın sen. Ya bizim vakfın yardım yemeği biletlerinden satarım belki buna beş on tane.
Tamam sustum ben.
Aynen Zeynep ya. İyi hadi sen git tanış. Biz bekliyoruz burada.
İyi tamam gidiyorum, bekleyin.
Çok uzatma. Sanmıyorum ama.
Merhaba, Eda ben.
Ay Ebru, baksana. Çok yakışıklı yine.
Aslında şu çocuğu görmesen psikolojin düzelecek kızım ya.
Haddini bil istersen.
Ne, yalan mı?
Yalan tabii. O bana iyi geliyor. Artık uzaktan da olsa gözümüz gönlümüz açılıyor şekerim.
Ay gören de eski sevgilin sanacak. Alt tarafı iki defa yemeğe çıktınız. Abartma istersen.
Oo, Selim Kutlusay beyefendi nihayet teşrif edebildi.
Oğlum dur ya. Yeni geldim, kafam almıyor.
Nasıldı ama dünkü parti? Ha? Oğlum bak kabul et, kusursuzdu.
Burak Bey, nereden geliyor bu enerji?
Ha? Yani kardeşim şimdi eğer ki enerjini nereden alacağını bilirsen bütün dünya koca bir şarj aleti.
Hmm.
Gerçekten. Evet.
Bu arada imza işini hallettin inşallah.
Heh. İmza işi vardı değil mi ya? Neyse ki hoca imza istemedi. Hadi yine iyisin. Hemen sinirleniyor. Hemen, hemen. Ne ders var?
Aa, bilmiyorum ki.
Bayağı disiplinlisin ama. Ha?
Yani Eda beş dakikaya geliyorum diye gittin, gelmek bilmiyorsun. Aç ettin bizi.
Ya biz ders sohbetine daldık da Serra ile. Sor Canikocuğum. Ah Serra, bu arada ben seni Zeynep ve Biricik'le tanıştırayım.
Selam.
Selam.
Kaçıncı sınıftaydın Serra sen?
Birinci sınıftayım.
Bölüm?
Mimarlık.
Aa, ben de üçüncü sınıftayım.
Öyle mi?
Yani aslında moda okumak istiyordum ama babam mimarlıkta ısrar edince mecburen. Okuldan sonra işlerin başına geçmemi istiyor. Seninki de baba mesleği. Aa, sahi sizin soyadınız neydi? Ha?
Yıldırım.
Yıldırım. Biliyorum sanki bu soyadı. Duymuştum. Hangi sektördeydiniz siz? Gıda mıydı? E, yok. İnşaattı sanırım, öyle mi?
Yo, sen başkasıyla karıştırdın herhalde. İlk tercihimde kazandım.
Ay bak ne iyi oldu tanıştığımız. Biz takipleşelim Serracığım. Senin e, sosyal medya hesabın neydi?
Yok öyle bir hesabım.
Nasıl yani?
<laughs> Ay, anneannemin bile var. Ne tuhaf kızsın sen Serra.
Yani var da aktif olarak kullanmıyorum diyelim. Şey, bir şeyler atıştıracağım ben. Siz de ister misiniz?
Yok.
Ha, sen yemeklerini dışarıdan getiriyorsun.
Hı, otelden getiriyorum.
Hı, iyi yapıyorsun. Afiyet olsun o zaman. Biz kaçalım. Hadi kızlar.
Tabii.
Hadi.
Ay ama unutmadan Serracığım, şimdi bizim vakfın yardım yemeği e, şeysi var. Biz onun biletlerini satıyoruz da sana da bir üç beş tane versem alırsın belki.
Ee, yok. Ben bütün ek gelir kaynaklarımı sokak hayvanları için kullanıyorum.
Hı.
Tamam. Ee, biz gidelim. Eda'cığım sen de üzülme. Ben elinde kalan biletleri alırım. Ne olacak canım? Alt tarafı beş tane bilet, değil mi? Neyse. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bye bye. Kızlar bu neydi böyle ya?
Çok tuhaf bir kız hakikaten.
Ne bekliyordunuz acaba? Limuzinle okula geldi diye gözünüzde büyüttünüz. No name Anadolu Kaplanı Cimri kızı işte.
Yani bu arada kesin bir fake hesabı var. Yani kesin stokluyordur birilerini, öbür türlüsü mümkün bile değil.
Kesin.
Uzatma Eda, uzatma. Sen ne bekliyordun acaba? Hiç tanımadığın birine dilenci gibi bilet satmaya kalkarsan böyle olur işte. Yürü, tamam hadi yürü.